Ormanın derinliklerinde, sisle kaplı dev ağaçların arasında güçlü bir goril sessizce ilerliyordu. Kaslı bedeni yaprakların arasından süzülen ışıkla parlıyordu. Kuşlar ürküp gökyüzüne doğru havalanırken o kararlı adımlarla avının peşindeydi. Uzun süren yolculuğun ardından goril, kollarında taşıdığı yiyeceklerle yuvasına doğru yöneldi. Güneş, batarken ormanın yaprakları arasından altın sarısı ışık süzülüyor, gökyüzü kızıl renge boyanıyordu. Sessiz, huzurlu bir yürüyüşle evine dönen goril, yuvasına yaklaşırken içten bir gurur duydu. Yuvasına vardığında ailesi onu bekliyordu. Dev gümüş sırtlı goril, liderliğin verdiği güvenle oturmuştu. Anne goril yavrusunu kucaklamış, şefkatle besliyordu. Küçük goriller neşeyle oyun oynarken, aile birlikte ormanın sunduğu yiyecekleri paylaşıyordu. Gecenin sessizliği çöktüğünde orman ay ışığıyla aydınlanıyordu. Goriller yapraklardan yapılmış yuvalarına yerleşmişti. Dev gümüş sırtlı yan yatmış huzurla uyurken anne goril yavrusunu kollarına sarıyordu. Ateş böcekleri etraflarında parıldıyor, ormana masalsı bir hava katıyordu. O gece hem gökyüzü, hem orman, hem de aile aynı huzur içinde dinleniyordu.